Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere memleketimin en güzel yemeklerinden bir tanesi olan içli köfte tarifi vermek istiyorum. İçli köfte nasıl yapılır? İçli köftenin detayları, püf noktaları hepsini vermeye çalıştım. İnşallah bu videoyu izledikten sonra kendiniz çok güzel içli köfte yapabileceksiniz. İçli köftenin malzemeleri ve ölçüleri gerçekten çok önemli. Buna dikkat etmeye çalışalım. İçi için gerekli malzemeler: 2,5 su bardağı yarma unu, 2,5 su bardağı köftelik bulgur, 1 çay bardağı un, 1 tane yumurta, tuz ve 3 su bardağına yakın ılık su, sıcağa yakın. Çiğ köfte leğenine bulgur ve yarma ununu alıp karıştıralım. Üzerine tuz serpelim. Bir taraftan karıştırırken diğer taraftan azar azar su gezdirelim. Çok fazla dökmemeye dikkat edelim. Bulgurumu ıslattım. Şimdi 3 saat kadar dinlendireceğim. Vaktiniz varsa siz daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Çünkü ne kadar dinlenirse yoğurması o kadar kolay oluyor. İçli köftemizin içi için gerekli malzemeler: 600 gram orta yağlı kıyma, 3 tane rondodan çekilmiş kuru soğan, yarım demet maydanoz, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası ve baharatlar tuz, karabiber, kimyon, pul biber. Tavamıza tereyağı alıp eritelim. Üzerine kuru soğanını dökelim. Kuru soğan suyunu verip çekinceye kadar kavuralım. Köftelerimizin açılmaması için kuru soğanı çok iyi kavurmamız gerekiyor. Kavurmazsak içinde suyu kalıp köfteleri açabilir. Kuru soğanımızı iyice kavurduk. Üzerine kıymamızı ekleyelim. Kıymayı soteleyelim. İçli köftelerimizin açılmaması için bu aşamalara lütfen dikkat edelim. Evet, kıymamızı kavurduk. Üzerine baharatlarını ve salçalarını ekleyelim. Baharatları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharatlı seviyorsanız biraz daha arttırabilirsiniz.
Kıymamızı soteledikten sonra son olarak üzerine yarım demet ince ince doğranmış maydanozu ekleyelim ve ocaktan alalım, soğumaya bırakalım. Köftelerimizin açılmaması için ikinci püf nokta ise kıymanın çok güzel donması lazım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bulgurumuz çok güzel şişti. Çünkü çok iyi dinlendirdik. 2-3 saat kadar dinlendirdim. Dinlendirmiş olduğum bulgurumu şimdi elimi ıslatarak bir 10 dakika kadar yoğuruyorum. Biraz yoğurmuş olduğum bulgura un ekleyip unla da bir 15-20 dakika kadar bir taraftan elimi ıslatarak yoğurdum. Yalnız ben bu yoğurma işlemini yer sofrasında yaptım. Çok daha rahat oldu. Şimdi size göstermek için masada yaptım. Siz de yaparken yerde yapmayı tercih ederseniz büyük bir kolaylık sağlar. Evet, köftelerimizin açılmaması için üçüncü püf noktamız ise hamuru çok güzel yoğurmuş olmamız. Macun kıvamına gelinceye kadar elimizi ıslatalım. Tabii çok fazla ıslatmadan yoğurmaya devam edelim. Evet, çok güzel oldu. Son olarak bir tane yumurta kıralım. Yumurtayı yedirinceye kadar da yoğuralım. Bulgurumuzu iyice yoğurduktan sonra olmaya yakın olunca yumurta ekliyorum. Çünkü önce yumurta eklersek kaygan bir hamur olur ve yoğurmada çok zorlanabiliriz. Yumurta köftemizin açılmaması için çok iyi. Hamurumu takriben yarım saat kadar yoğurdum. Yoğurmuş olduğum hamurumdan yumurtadan küçük, cevizden büyük parçalar koparıp sonra yuvarlayacağım. Bezelerim hazır. Hepsini yuvarladım. Şimdi içli köfte açma aşamasına geçelim. Çok zor değil aslında. Gayet kolay. Elimizi ıslatarak işaret parmağımızla hamurumuzu oyalım ve elimizin ayasına vurarak biraz genişletelim. Tekrar elimizi ıslatıp baş parmağımızla içine, diğer dört parmağımızla altlarını ve yanlarını oymaya, inceltmeye çalışalım.
Köftenin ince olması gerçekten çok önemli. Kalın köftenin çok lezzeti olmuyor. Onun için açarken ince açmaya, her tarafını inceltmeye dikkat edelim. Yalnızca üst tarafını değil, altlarını, yanlarını güzelce inceltelim. Tabii inceltirken koparmamaya da dikkat edelim. Açmış olduğumuz köftemizin içine 2 tatlı kaşığı kadar donmuş kıyma dolduralım ve çevirerek büzüştürelim. Uçlarını koparalım. Fazla olan hamuru koparalım. Yoksa köftemiz çok kalın olur. Evet, köftelerimiz bitti. Şimdi köftelerimizi haşlayacağız. Geniş bir tencere kullanıyorum. Kaynamakta olan suya tuz ve 2 tane limon tuzu attım. Limon tuzu onun köftelerin açılmaması için, o da çok önemli. Kaynayan suya köftelerimi yavaş yavaş atıyorum. Köfte haşlarken dar tencere değil, daha geniş, büyükçe bir tencere kullanırsanız işiniz çok daha kolaylaşacak. Köftelerimizin hepsini attıktan sonra tahta bir kaşıkla köfteleri alttan üste doğru çıkarmaya çalışalım. Ezmemeye dikkat edelim. Köfteleri haşlarken tencerenin kapağını kapatmıyoruz. Yoksa köftelerimiz dağılabilir. Köfteler suyun üzerine çıkınca pişmiş demektir. Sizler için bu süreyi tuttum. Köftelerimiz kaynamaya başladıktan 5 dakika sonra pişmiş oluyor. Siz tekrar kontrol edebilirsiniz. Köftelerim pişti. Oldukça güzel oldular. Maşallah diyelim. Hiçbir tanesi çatlamadı, patlamadı. Gayet ince, hoş köftelerim oldu. Vermiş olduğum bu malzeme ölçüleriyle yaklaşık 50 tane köfte çıktı. İçli köfteyi kimileri büyük, kimileri küçük seviyor. Siz daha büyük veya daha küçük isterseniz dış hamurunu koparırken biraz daha küçük veya büyük koparabilirsiniz. Köftelerin üzeri için yağlı yapmak, yani soslu yapmak tercihinize kalmış. Ben soslu yapmak istedim. Tereyağı eritip içine toz kırmızı biber döktüm. Eritip köftelerin üzerine gezdirdim.
Evet arkadaşlar, gerçekten görüntüsü kadar tadı da çok lezzetli oldu. Hatta tadı damağımızda kaldı. En kısa zamanda tekrar yapmayı düşünüyorum. Ev halkından tam ama tam not aldı. Şimdi de köftemizin sunumuna geçelim. İçli köftemiz çok nefis oldu. Gerçekten şahane. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Videomu beğenip yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.